Yeter. Gerisini daha sonra yerim. Çünkü yağmurun şiddetine bakılırsa bu geceyi burada geçirecek gibiyiz.
Ne? Hayır, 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 hayır. Ya hayır, gündüzü idare ettim ama gece seninle asla kalamam.
Bak, başka seçeneğimiz yok. Arabada da uyuyabilirdim ama yağmur yağıyor. Camlar kapalı uyursam boğulurum. Endişelenmene gerek yok. Geceleri uzun dişlerim, boynuzlarım ve ters ayaklarımla karşına çıkmam. Gündüz nasılsam gecede öyleyim. Sen rahatça uyuyabilirsin. Ben de kendi yerimde uyurum, tamam mı?
Mümkün değil. Burada seninle yatmayacağım. Hemen otele geri dönüyoruz, tamam mı?
Gece yolda kalırsak yardım edecek kimseyi bulamayız.
Peki, ben gidiyorum, sen burada kalabilirsin.
Bir dakika. Sana kibarca anlatılan bir şeyi anlamıyor musun? Tamam, hadi git o zaman. Git ve ne istersen yap. Umurumda bile değil, git.
Ben gidiyorum.
Güle güle.
Gerçekten gidiyorum.
Aslında iyi olur. Senin dırdırın olmadan huzur içinde uyuyabilirim.
Peki.
On, dokuz, sekiz, yedi, bire kadar saymama izin vermeliydin.
Kendini fazla akıllı sanıyorsun. Bu kadar da küstahlığa gerek yok.
Şşş.
Ah!
Ne oldu amca?
Bayan Mayura'nın babasıyla kuzeni çoktan yola çıktılar. Her an gelebilirler. Dua edin Bayan Mayura onlardan önce gelsin. Yoksa hiçbirimiz kurtulamayız. Hepimizin başı dertte demektir.
<laughs> Affedersin.
Resmen şişene kadar yedin. Neden özür diliyorsun?
Hayır, ben bu yemek bozulabilir diye düşündüm, o yüzden yiyorum.
Gürültü yapma. İyi geceler.
Affedersin de ben... Ah! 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 Hayır olamaz. Hayır olamaz. Onun içinde ne var? Ah! Ben, ben, ben buranın perili olduğunu biliyordum. Olamaz. Hayır.
Koş. Ben seni koruyacağım.
O da benim gibi kabus görüyor.
Otele varmamız ne kadar sürer?
Yaklaşık iki saat.
Mayura için sürpriz olacak.
Evet.
Uzak dur. Bana bir şekilde dokunmak istedin o kadar. Aa.
Günaydın. Hanımefendi. Prenses. Sabah oldu. Hadi kalk.
Aa. Uzun zaman sonra ilk defa mışıl mışıl uyudum.
Kolum rahat mıydı? Sen derin bir uyku çektin. Benim uyuşan kolum ne olacak?
Şimdi kalktığıma göre yakında geçer. Dün gece ne oldu biliyor musun?
Hayır.
Peşimde bir fare vardı. Beni korkutmaya çalıştı ama ben hiç korkmadım. Çığlık bile atmadım. Bu arada uykunda oldukça tuhaf konuşuyordun. Neden öyle?
Yanlış duymuş olmalısın. Bak şimdi hava açık. Hemen buradan çıkmalıyız. Oteldekiler endişelenmiştir.
Evet doğru. Ama önce arabayı hallet ve bana sıcak bir kahve getir. Güne kahvesiz başlayamıyorum.
Affedersin hanımefendi. Ben otelde çalışanınızım, burada değil. Benimle gelmek istersen olur. Yoksa burada farelerle kalabilir ve pikniğin tadını çıkarabilirsin.
Hayır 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 tamam. Geliyorum şimdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.